Artık sebze doğramaktan bıkmayacaksın. Çünkü bu pratik mutfak tüyolarıyla saniyeler içinde her şey hazır olacak. Rendene bir yağlı kağıt geçir ve tokalarla sabitle. Limonunu al, kabuğunu rendelemeye başla. Yağlı kağıt sayesinde hiçbir şey yapışmıyor, tertemiz. Domatesleri bir daire, kapağın içine diz. Üstüne bir kapak daha koy. Bıçağını aradan dikkatlice geçir, hepsi bir anda ikiye bölündü. Hem pratik hem de eşit. Sarımsağı ortadan ikiye böl, tezgaha koy ve bıçakla küçük bir şaplak at. Artık tek tek soyma derdi yok, saniyeler içinde hazır. Şimdi sıra salatalıklarda. Bir kaşığı baş parmağına bantla ve kesmeye başla. Adeta şimşek gibi doğrayacaksın. Sarımsakları blenderın içine koy, üstünü streç filmle kapat. Birkaç defa bıstla ve işte hepsi aynı boyda, zahmetsizce doğranmış. Mısırlarını elinle ikiye böl, ortasına bir makas yerleştir ve kesmeye başla. Artık taneler kolayca ayrılıyor. Maydanozunu rendeden geçir ve arka taraftan çek. Saplarından kurtulmak işte bu kadar basit. Patateslerin ortasına bir çubuk batır. Artık elini kesmeden soyabilirsin. Hem güvenli hem de hızlı. Bu mutfak tüyolarıyla artık doğrama derdine son. Sen hangi sebzede en çok zorlanıyorsun? Yoruma yaz. Bir sonraki videoda senin için pratik yöntemini gösterelim.